Nero programının kurulumu. Diske yazma işlemlerini yapan programlardan biri olan Nero programının kullanımı için öncelikle kurulması gerekir. Kurulumu adım adım gerçekleştirelim. Öncelikle Nero programının kurulum dosyası üzerinde çift tıklanır. Kısa bir süre sonra kurulum sihirbazına hoş geldiniz penceresi açılacaktır. Devam etmek için ileri butonu tıklanır. Açılan lisans sözleşmesi penceresinde lisans sözleşmesindeki şartları kabul ediyorum kutucuğuna onay bırakılır. İleri butonu tıklanır. Müşteri bilgisi penceresinde kullanıcı adı ve seri numarası bölümlerine gerekli bilgiler girilir. İleri butonu tıklanır. Kurulum türü penceresi açılacaktır. Bu pencerede ihtiyaca en çok uyan kurulum tipi seçilir. Genel kurulum türünü seçip ileri butonu tıklanır. Sihirbaz programı kurmaya hazırdır. Kur düğmesi tıklanarak kurulum başlatılır. Program özellikleri yüklenmeye başlar. Kurulum gerçekleşirken bir süre beklenir. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Ekrana ayarlar penceresi gelir ve bu pencerede gerekli ayarlar ve seçimler yapıldıktan sonra ileri butonu tıklanır. Kurulum sihirbazı tamamlandı penceresi gelir. Son düğmesi tıklanarak sihirbazdan çıkılır.